Herkese selam arkadaşlar. Ben Irmak. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerin önerdiği bir ürünle makyajımı tamamlamaya geldim. Gördüğünüz üzere ten makyajımı yaptım. Bu aşamaları geçmiş olacağız. Bugün odaklanacağımız şey Revolution markasının Forever Flawless Birds of Paradise paleti. Şu güzelliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Bugüne kadar sahip olduğum en renkli far paleti olabilir. N Y X'in bir far paleti var bende. Ultimate serisinin en renkli festival olması lazım. Hatta bir tane daha var. Ee, en renkli paletlerim onlar da bugüne kadar ama bu efsane. Bu efsane bir şey. Ben böyle bir şey görmedim. Revolution markasının paletleri gerçekten çok güzel. Bu kaliteli olan serilerinden çok güzel böyle çıt çıtlı bir ambalajı var. İçinde kocaman bir aynası var gördüğünüz gibi. Çok güzel bir palet. Denemek için çok sabırsızlanıyorum. Revolution'ın daha önce denediğim paletleri var. Performansı güzel bir marka. Far paletlerinde uygun fiyatlı diyebileceğimiz kategoride çok güzel paletler üreten bir marka. Bunların fiyatları da son dönemde çok arttı. beş yüz küsürden üç yüz küsüre iniyordu. Kupon vardı. Onu da kullanarak üç yüz seksen T L'ye bunu aldım. Bunu deneyeceğiz. Ama onun yanında yine ekstra yeni ürünlerimiz de var. Size çok güzel bir muadilden bahsedeceğim. E, pastelin şu aldıklarından yeni bir rengini deneyeceğiz. Bu kez kırk dört numarası ve Flormar'ın yeni çıkan rujunu deneyeceğiz. Videoma başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve ben video yüklediğimde bildirim alabilmeniz için zil işaretine basmayı lütfen unutmayın. Hazırsanız başlıyorum. Size çok güzel bir muadilden bahsedeceğim. SouLame diye bir marka, bu şekilde okunduğunu düşünüyorum. Bu ürün Rhode'un Lip Treatment ürününe muadil. Tamamen tesadüfen karşıma çıkan bir reklamdan keşfettim. Şöyle göstereyim. SouLame Beauty diye bir marka zaten birebir e, muadilini yaptıklarını iddiada ediyorlar. Unscented e, olan versiyonunu aldım. Yine üç farklı versiyonu vardı bunun da. Rhode'un bendeki versiyonu da unscented, yani kokusuz. Birebir neredeyse aynılar arkadaşlar. İkisi de şeffaf bir ürün zaten, hani çok ciddi bir fark tabii ki olmayacak aralarında ama birçok dudak yağıyla Rhode kesinlikle benzemiyor. Şu an Türkiye'de bunun haricinde herhangi bir muadil ben görmedim. Birkaç farklı ürünle karşılaştırdım. Aralarındaki farkları şöyle söyleyeyim size. İkisinin de ambalajı elimde. SouLame markasında parfüm varmış. E, Rhode markasında parfüm yok. E, bir farkları da Rhode'da laktik asit varken SouLame markasında laktik asit yokmuş. Onun dışında bütün içerik listesi koyabilirsem ekrana da koyarım. Burada ikisinin de içerik listesi gözüküyor. Birebir aynılar. Şimdi Solem'le şöyle bir dudaklarımı nemlendirerek başlayayım. Bakın böyle Rhode gibi. Yani şeffaf bir gloss Irmak, herhangi bir gloss da benziyor diyebilirsiniz ama yapı olarak aynısını arayan birisi için muadil olarak gösterilebilir. Aplikatörü bir nebze benziyor. Rhode'unki çok daha konforlu bir aplikatör bu arada. Daha açılı olduğu için çok konforlu uygulanıyor Rhode ama bu da hiç fena değil. Bunu da aynı Rhode gibi bolca uygulayıp dudaklarınızı dolgun dolgun gösterebiliyorsunuz. Bir farkları da şu, bence tatları. Rhode'da hafif tatlı bir tat varken Solem markasında böyle hafif plastikimsi, hafif böyle uhumsu bir tada sahip sadece. Ama arayanlar için Rhode'a muadil Solem'e, bu markaya bakabilirsiniz. Bunu ben bu sefer hani bir gloss gibi değil de nemlendirici olarak uygulamak istedim. O yüzden mümkün olduğunca yayarak dudaklarımı nemlendiriyorum. Pastelin allıklarını toparlıyorum. Biliyorsunuz ki bu cream blushlarının bu kez kırk dört numaralı Blossom rengini deniyoruz. Bu kez mesajımız, biliyorsunuz bunların içinde mesajlar var. Skin first, makeup second, smile always yazıyor. Cildiniz önce, makyaj sonra, daima gülümse gibi bir anlamı var. Bu şekilde bir mesajı var. Şimdi bunu uygulamak istiyorum. Renk tonlarına bayılıyorum bu allıkların. Bugüne kadar kullandıklarım arasında en içime sinen kırk altı numaralı Harmony oldu. Kırmızısını da çok seviyorum ama o Harmony çok güzel bir rengi var. Şimdi bunu da hafif turuncu ve böyle canlı bir renk diye kullanmak istedim bu makyajımda. Bu da çok güzel bir ton. Harmony ile çok ciddi oranda bir fark yok aralarında. Zaten birkaç rengi birbirine çok benziyor. Ambalajdan baktığınızda da alt ton ve çok ufak nüanslar var aralarında. Bu da gerçekten çok güzel. Evet, bu da çok çok başarılıymış. Bunların bütün renklerini toparlamaya çalışıyorum. Kendim de karşılaştırmak istediğim için belki böyle kısa kısa videolar yaparım. Burada karşılaştırmamı istiyor musunuz arkadaşlar? Bununla ilgili lütfen bana yazın. Çünkü bir takipçimle konuştuk. Geç kaldın. Zaten bir sürü insan bunu inceledi dedi. Ama ben merak ettiğim ürünlerin farklı tenlerdeki, farklı kişilerdeki duruşlarını merak etmişimdir hep. Bir ürün alacaksam TikTok'a girerim. Farklı farklı kişilerin incelediği videolara bakarım. Hani kendi ten rengime en yakınını bulmaya çalışırım. O yüzden bu benim hoşuma gidiyor. İzlemeyi seviyorum. Siz de böyle düşünüyorsanız mutlaka bir inceleme videosu yapacağım. Zaten tamamlıyorum ama boş arırmak gerek yok. Yeterince izledik derseniz de boşu boşuna yapmayayım. Söyleyin fikirlerinizi, yazın genel olarak bana. Pastelin krem allıklarından kırk dört numaralı Blossom renginin de duruşu bu şekildeydi.
Gelelim far paletimize. Çok iddialı bir palet. Bunun farkındayım. Normalde e, bu tarz paletleri bir arada e, tek makyajda incelemekten çok hoşlanmıyorum. Çünkü renk cümbüşü oluyor. Mümkün olduğunca fazla renk kullanarak muhtemelen bunu dörtle falan sınırlı tutarım. En renkli makyajı yapmaya çalışacağım. Ama öncesinde bu paleti size bir elimde swatchlamak istiyorum. Öncelikle ilk dokuz rengi uyguladım. Şu sırayla başladım. Şu üç rengi de dahil ettim. Farlar çok yumuşak. Böyle parmağınızla dokunduğunuzda yumuşacık hissediyorsunuz. Lovebirds ve Rio isimli şu glitterlar e, tam bir glitter. İçinde hiçbir böyle geçiş sağlayan bir şey olmayan toz glitter aslında. Onları uygulamak birazcık zor. Çok dökülebilir. Böyle far bazı vesaire uygulamak ya da yüzde bence kullanmak gerekiyor. Şu renge ben bayıldım. Çok güzel bir ışıltı veriyor. Böyle ten rengine yakın bir ışıltı. Çok doğal duracağını düşünüyorum. Birçok rengin üzerine de uygulanabilir. E, morlarla, yeşillerle çok güzel olabileceğini düşünüyorum bu rengin. Göründüklerinden glitterlar, e, şu ikisini demeyeyim. Bunlar biraz farklı formda ama mesela şu pigmentasyonu çok düşük. Dördüncü sırada görüyorsunuz elimde. Ama mat renklerin yanında bence güzel duruyor yoğunluğu. Yani bir de onlar böyle cayır cayır olsaydı çok böyle papağan gibi bir palet olurdu bence. Mat renkler çok güzel. Şu mor muhteşem bir renk. Çok bayıldım ona. Onu kesin kullanacağım makyajımda. Belki e, ikinci sıradaki pembeyi de kullanabiliriz. Şimdilik moru ve çok beğendim dediğim glitter'ı aldım. Geri kalan dokuzluya da bir bakalım. Son dokuzluda sadece bir tane ışıltılı renk var. Şimdi kolumda şu sırayla görüyorsunuz arkadaşlar. Hayatımda gördüğüm en pigmentli beyaz farı e, görüyorum şu an. Fiesta rengi şu. Çok güzel bir tonu var. Sarı farların üzerinde de yeşil farların üzerinde de bence çok güzel gözükür. Yeşil, Buci rengi, Token Play rengi çok güzel. Island rengi soğuk bir mor. Adventure'dan biraz daha soğuk bir tonu var. Bütün renkler çok güzel. Ben bayıldım gerçekten ve şu an kafam çok karıştı hangisini uygulasam diye. Yeşilli, turunculu, morlu pembeli bir makyaj yapayım diyorum. Biraz doğaçlama olacak. Heyecanlıyım. Gerçekten umarım güzel bir e, şey çıkar ortaya. Şuradaki pembe rengi gözlerimin biraz daha iç kısmına, yani tüm kapağı aslında uygulayacağım. Şu morla ya da şu morla, muhtemelen şununla biraz daha böyle katlanma bölgesine ve dış köşelere gideceğim. Turuncuyla biraz yumuşatırım diye düşünüyorum moru. Yeşili biraz daha içe ve alta uygulamayı düşünüyorum. Sonra biraz da böyle glitterlarla renklendiririz gibi bir düşüncem var. Tail Feather rengini alıyorum. Rahat rahat üst üste uygulayabiliyorsunuz tozutmadığı için. Ay çok güzel bir renk.
Çok güzel. Pigmentasyonu çok çok başarılı arkadaşlar. Moru alacağım bu sefer. Ve şöyle dışarıya uygulayacağım. Karıştırma fırçası aldım. Şu turuncudan alacağım. Fazlasını tamamen atıyorum ve şu dış kısımları turuncuyla yumuşatıyorum. Hafif böyle kaş altıma gelerek. Çok güzel bir renk bu da. Tam bir festival paleti bu. Biraz daha büyük bir karıştırma fırçası aldım. İyice dağıtıyorum bu turuncuyu. Şu yeşili alacağım. Şöyle göz altıma geçiyorum. Turuncuyu tekrar alıyorum. Yeşili de biraz şöyle dışarı doğru dağıtıyorum. Şu Fiesta isimli şu, şu rengi. Onunla iç tarafı şu pınarlarımın, göz pınarlarımın üzerini yeşil uyguladığım kısımları parlatıyorum. Ve parmağımla şu en beğendiğim ortadaki e, glitter'ı tam şöyle göz kapağımın üzerine hem mordan hem pembeden geçiyorum. Şimdi bu makyaja kahverengi bir eyeliner'ın güzel olacağını düşünüyorum. Eyeliner'la biraz şöyle uzatacağım ve kenarları temizleyeceğim. Bakalım nasıl duracak. Şu favorim oldu. <laughs> Gerçekten şu ortadaki rengi çok beğendim. O birçok farın üzerinde çok güzel durur. Böyle ince glitterları seviyorsanız bu renk çok güzel. Bu paletle böyle mavi tonlu bir makyaj da yapmayı çok istedim şu an. Beaulis'in Drag It eyelinerlarından kahverengi olanını uyguluyorum. Şimdi bir şu gözümün iki tarafını hafif temizleyeyim bakayım. Renk şu an çok yoğun gözüküyor gözümde. Onu bir azaltalım. Kameraya çok yansıyor mu bilmiyorum ama aynadan gördüğüm kadarıyla pembeler, morlar çok güzel oldu. Renk tonları muazzam arkadaşlar. Çok beğendim. Yani pigmentasyonları çok başarılı. Bir renkli far paleti almak istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Benim böyle gözüm kapalı güvendiğim renkli far paletleri N Y X'in Ultimate paletleri. Bu festival rengi de çok güzel. Ben bununla çok eyeliner da yapıyorum. Bakın bazı <laughs> renklerde çukurlar görebilirsiniz.
Eyeliner yapmak için. E, bu paletleri çok severim. Çok güzeller. Ama fiyatları çok artmış bunların artık. bin lira falan, bin iki yüz lira falan olmuş. Onun yerine Revolution'a bakabilirsiniz. Bu da çok ucuz değil. E, dört yüz lira civarında alıyorsunuz ama onun yarı fiyatı ve daha fazla renk var. Bununla isterseniz farklı videolarda çekerim. Farklı renklerle de bir kombinasyon yap görelim derseniz farklı makyajlar yapmaya çalışırız. Ben bugün bunları tercih ettim. Biraz spontane gelişti. Bence güzel oldu. Mesela şunları da risk alacağım şu an. <laughs> Hiç emin değilim nasıl olacağı konusunda ama şöyle yüzünüze uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ne olur kötü olursa şu an kızmayın. Şu şekilde yüzde sim olarak uygulayabilirsiniz. Şöyle favori rengimle de hafif üzerinden geçebilirim. Highlighter olarak da güzel duruyor. Bakın şu ortadaki şu beğendiğim renk ıslak ıslak bir görünümü var. Bu şekilde. Şimdi bir e, maskaramı süreyim geleyim. Ondan sonra rujumuzu da deneyelim. Evet, maskaramı sürdüm. Çok az da allığımı tazeledim. Concealer'la geçmek zorunda kaldığım için şuralardan. Benim içime sindi ya göz makyajı. Ne dersiniz? Yorumlarınız varsa mutlaka yazın arkadaşlar. Şimdi gelelim Flormar'ın şu yeni çıkardığı rujuna. Bunu çok merak ediyorum. Lightweight Lip Powder isimli bu ruju. Hadi gelin buna bakalım birlikte. Birçok inceleyen kişi diyor ki işte dudak kalemi sürmenize de gerek yok. Hatta şeye benziyor olabilir diye düşünmedim değil. M A C'in şu rujuna. Powder Kiss Velvet Blur, Blur e, Slim Stick rujuna yapı olarak benzeyebileceğini düşünüyorum. Bir bakalım, uygulayayım. Şöyle aynamı açayım. sıfır dört numarası bendeki şöyle bir renk arkadaşlar. Elde uygulanışı şu şekilde. Eldeki tonu böyle görebilirsiniz. Konforlu bir ruja benziyor. Elimde sürdüğüm kadarıyla bakalım. Evet. Kaymak gibi. Şimdi ama benim altta hata ettim. Şu alttaki gloss'u bir sileyim. Bu biraz görünümünü bence değiştiriyor. Şimdi tabii buna dudak kalemi e, kullanmanıza gerek yok diyen kişiler botokslu oldukları için, dudakları şiş ve çizgisi daha net olduğu için onlarda gerek olmayabilir. Böyle daha doğal görünümleri seviyorsanız bu şekilde, hatta şöyle şöyle geçerek üstünden böyle yapabilirsiniz tabii. Renk tonu çok güzelmiş bu arada. Ben bir dudak kalemi de uygulayacağım. Emily'nin iki yüz yirmi altı numaralı kalemiyle bir çerçeveliyorum dıştan.
Emily iki yüz yirmi altı ile bu renk çok yakıştı bence. Yapısını beğendim. Güzel bir ruj. Sürümü rahat ama böyle çok da yağ gibi kaymıyormuş. Alttaki e, gloss birazcık beni yanıltmış. M A C'in bu rujuna benzeyebileceğini düşünmüştüm ama bu biraz daha kaymak gibi bir ürün. Ama çok benziyor. Şu Flormar, şu M A C. Renk olarak değil de yapı olarak, duruş olarak bayağı benziyorlar. Güzelmiş kız. Valla bugün kullandığım ürünleri de beğendim. Kullandığım ürünlerin çoğu çok yeni ürünler değil ama benim için yeni olan ürünleri göstermeye çalışıyorum. Biraz böyle farklı şeyler göstermeye çalışıyorum. Umarım faydalı oluyorumdur. Evet, benim bugün kullandığım yeni ürünlerle yaptığım makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videomu beğendiyseniz beğen işaretine basmayı, kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.